Evet, değerli dostlar, herkese merhabalar. Canlı yayındayız. Canlı yayınımıza kimler katılacak? Saat on beşte canlı yayın yapacağımızı beyan ettik. Saat on beş. Bakalım kimler gelecek ve biz kimlere yorum yapacağız. Merhabalar. Evet. Arkadaşlar yavaş yavaş sanırım anladığım kadarıyla. Evet, yine kimseler var mı? Merhabalar, hoş geldiniz. Evet. Teşekkür ederiz. Sizler de iyisiniz umarım. Şu an canlı yayında toplamda üç kişi var yalnız arkadaşlar. Sayımız hatta iki kişi. Neden? Bildirim mi gelmedi size? Eda Hanım hoş geldin. Aysu Hanım, Vertu, Açelya. Selamlar. Evet. Biz saat üç dedik. Bildirim gitmemiş herhalde. Yapacak bir şey yok. Selamlar, merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Evet, zaten başlayalım bakalım. Kiminle başlayalım? Açelya Hanım, sizinle başlayalım. Açelya Hanım'da neler var? Açelya Hanım. Açelya Hanım, iki tarafın birbirine karşı sevgi muhabbeti var. Aklınızda birisi varsa bunun size karşı sevgisi vardır. Önemli bir şeyler olacak. Yani kavga, dövüş, problem veya buna benzer bir sorun varsa bunların düzeleceği, iyiye gidişin bu dönemlerde olacağından bahsediyorum. Umarım da böyle. Fatoş sana bakalım Fatoş. Kıbrıs'taki Fatoş'a bakalım. Fatoş bir derede kalmış bir adam var. Yani efendinin sizle ilgili, sizin dışında başka biri var. Ama burada bir tarafı kıracağı, bir tarafı bırakacağı, ayrılacağı ile ilgili bir durum var. Yani kafamızdaki kişinin e, bizde başka birilerinin daha bu ilişkinin içinde olduğu ve bundan dolayı biraz kopma, ayrılma veya buna benzer bir sonuç çıkacak. Bu da senin için biraz iyi olacak diyebilirim. Necati Bey hoş geldin. Merhabalar. Hatırımı soran arkadaşlar teşekkür ederiz. İyiyiz.
Eda Hanım sana bakalım. Eda, WhatsApp'tan da yazmıştın bana Eda. Eda sende ne var bakalım. Eda umarım olursun ama gözüküyor. Yani uçurumun tepesinde olması ve sırtlarını kupaya dönüp bizim bahsettiğimiz, beklediğimiz iş veya potansiyelin biraz zor veya zayıf olacağı anlamına maalesef geliyor. Hani bu yüzden de ilerisi birazcık zor diyeceğimiz bir durum var. Arkadaşlar bir de videoyu likelasanız beş kişi likelamış. Fatoş, e, o bahsettiğimiz aklındaki kişinin başkasıyla olan muhabbetinin kopacağı anlamına gelen. Tuğçe, Bisi, sana bakalım. Tuğçe, psikolojinin bozulduğu veya kafanın karışık olduğu ile ilgili şeyler var. Ama bu geçmişteki gönül sevda işlerini birazcık daha kafandan veya fikrinden çıkartırsan, önüne bakarsan mükemmel olacağından bahsediyor. Ama sen geçmişe takılarak kendine zarar verdiğinden bahsediyor. Remziye Hanım sana bakalım. Remziye İnançoğlu. Remziye Hanım sizde neler var? Remziye Hanım duygusal anlamda seven biri, uzaklardan gelen birinin hayatınıza girmesi anlamına geliyor. Şurada tepelerin arkasından birinin gelmesi. Bu da e, birinizin hayatına girmesi ya da birinin hayatına değişim sağlaması anlamlarına geldiği için güzel bir durum. Açelya orada bir barışma gibi bir durum var sende. Ondan bahsediyor. Tehmine. Royal ile tehmine. Kesinlikle bir denge var. Terazinin dengeli olması, tekrar bir uyuşum, tekrar bir barışma veya buna benzer bir durum ve kendini gösterme durumu var. Küs olduğumuz bir kişiyle tekrar barışabiliriz demeye geliyor. Rafiye. Rafiye Hanım size yeni bir başlangıç var ama e, art niyetli veya tehlikeli adamlara dikkat et. Şeytan bizde ahlaksızlığa işaret olduğu için kafamızdaki kişinin bize karşı e, biraz daha sıkıntılı veya problemli olabileceği anlamına geliyor. Dikkat et diyor. Münir Bey sana bakalım Ankara'dan. Münir Bey burada aslında bir boş beklenti var. Burada da yetmiş sekiz kart destesinin içindeki en kıymetli kart var. Hani aslında burada bir beklentinin boş beklenti ama mutlu bir son. Yani bu kupa aslındaki kastımız şudur. Hani sorumuz neyse ona evet diyeceğimiz bir soru. Ev, evlenecek misin? Evet. Çocuğun olacak mı? İşe girecek misin? Şu olacak mı? Ne sorarsan sor, evet diyeceğim bir kart. Burada da adamın elinde karşı uzun uzun bakması hani biraz zaman kavramı anlamına gelen bir ifade. Hani bekleyen bir adamın istediğini elde etmesi anlamına geliyor. Berna, H S N, Berna Burak diyorsun.
Berna Hanım, Burak'ın karşı sana karşı sevgi muhabbeti vardır. Ama bu adamın ya ekonomik ya da başka bir derdi, bir problemi var. Bundan dolayı maalesef e, biraz sıkıntıda veya sana tam manada yönlenmiyor diyeceğimiz bir durum var. Öznur Hanım, size bakalım. Öznur Hanım. Öznur Hanım, bakarsan burada kadın aslanın ağzını kapatmaya çalışıyor. Yani terbiye etmek, yola getirmek. Kadının kafasında da sonsuzluk işareti var. Yani kafamızdaki kişi çıkacak da başka biri girecek değil de bununla biz sonuna kadar mücadele edeceğiz anlamına geliyor. Kader çarkı da geçmişteki bir yaşanmış bir olayın tekrar yaşanması anlamına geldiği için e, bu yeni bir olay değil, geçmişteki olayın, yani kadın adamı yola getirmeye çalışıyor, terbiye etmeye çalışıyor ya da susturmaya çalışıyor dediğimiz gibi bu da güzel bir anlam ifade ediyor senin için. Sağ ol Açelya. N K Hakan'la Nurdoğan. Ona bakalım. Hakan Bey'e bakalım. Abi çok güzel ama maalesef çok kötü bitiyor. Yani Azize bize rahibe, evlenecek kadın, evlenmeyi düşünen kadın, iyi kadın. Ama ölümse bazı şeylerin kötü bitmesi veya sonlanması anlamına geliyor. Yani ya dilekten dönülecek bir durumdan bahsediyor. Her şey güzelken bir anda bitmesi. Umarım da e, daha ilerisi daha güzel olur, daha pozitif olur. Ama biraz zor ya. Yani istenilen her şey çok güzelken birden her şey kötüye gitti gibi durum var maalesef. Ebru Aybay. Ebru Hanım'a bakalım. Ebru Hanım, e, ilişki konusunda hayatınızda birisi var ve onunla ilişkiniz normal bir şekilde devam ediyorsa sıkıntı yok, böyle devam edecektir. Ama hayır, sorun veya problem var diyorsanız da ilişkin içinde üçüncü bir kişi anlamına da geliyor. Maalesef. Menekşe. Menekşe burada önlük giyen bir adamın yıldızlar yaptığını, burada da dikkat edersen dengeden bahsediyorum. Menekşe Mani. Bazı şeylerin yavaş yavaş olacağı, bir anda olmayacağı anlamına geliyor. Görüntü o aslında. Aslıhan Ateş. Arkadaşlar yavaş yavaş bakıyorum, o yüzden acele etmeyelim, yoksa kimseye yaptığımız yorumdan da bir sonuç çıkaramayız. Bari acele etmeyelim, bekleyelim. Zaten herkes evde oturuyor. Evde de Wi-Fi varsa sıkıntı yok. Aslıhan Hanım, çaktırmadan gizli gizli kaçmak ve geçmişteki problemlerin tekrar karşınıza çıkmasından bahsediyor. Yani kafamızda birisi varsa bunun olma ihtimali maalesef yoktur. Bırakıp gitmiş, geri dönmek gibi düşüncesi yok. Olursa da canınızı sıkar anlamına gelen bir durum var.
Gülce. E seni seviyor mu Gülce? Bakalım E seni seviyor mu? Gülce, sevgi var ama senin istediğin kadar veya sonuna kadar gidecek bir potansiyel de yok. O yüzden bununla ilerisi biraz zor. Sıkıntılı. İstediğin gibi olmayacak. Ee, Rafi Erzincanlı, size baktım hatırladığım kadarıyla. Lola Karam will e, with me or İkram? In English please. Lola Milo. Lola Milo. Vallahi Lola seni tanımıyorum. Lola. Bakalım. Lola very very hard. Nothing. Hiçbir şey yok. Evet, Serpil, Melodi, Melodi. Nesrin aşk hayatı demişsin. Melodi, Melodi. Melodi çok güzel. Bir ilişki konusunda yakın dönemde büyük bir değişim yok ama böyle iki ay, üç ay sonra hatadan dönüleceği ve daha iyiye gidileceği ile ilgili bir durum var. Görüntü o aslında bakarsanız. Anlatmak istedik ki. Serpil Cantürk. Serpil Hanım, kadının alacağı bir haberden dolayı duygusal ya da maddi anlamda güçlenmesi, kuvvetlenmesi, ilişkiye daha sağlam hale gelmesi, çok güzel bir ikili kart çıktı sende. Evet. Bertu. Bertu'nun bakalım duygusal durumuna. Bertu biraz karışık bir durum var ya. Hani güzel duygular var, güzel şeylerden bahsediyor ama bir yerde tıkanabilir veya sıkıntı yaşayabilirsin. Ama bu dönemleri atlatırsan ilerisi çok çok güzel olacak gibi bir durumdan bahsediyor. Biraz nefes alayım. Arkadaşlar şimdi biz bakabildiğimiz kadar bakacağız. Şimdi Kaan Hakan seni gördük hadi. Kaan Hakan. Kaan Hakan maalesef e, adamın kıyafetinin siyah olması, kupaların üzerinde de kadın kafası, ziynet eşyası gibi karak eşyaların olması art niyetli, kötü niyetli, temiz olmayan duygular anlamına geliyor ve bunların geçici olduğu anlamına geliyor. Aklındaki kişinin duyguları güzel değil demek istediğim o. Nilüfer Hanım iyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun.
Nurane Hebibova. Nurane Hebibova. E, maalesef o yoluna sen yoluna. İkinizin de aynı noktada düzen veya birleşeceği ile ilgili bir durum yok maalesef. Seda Mani. Seda Hanım, sen de sahiplenen, değer veren bir adam, sonradan hayattan küsen bir adam var. Yani adamın sana ilk bakışlardaki sevgi muhabbeti çok güzelmiş, sonradan berbat hale gelmiş. Hayattan soyutlamış. Yani ilk adamla son adam aynı adam değil gibi olmuş hatta. Görüntü o. Kasıt bu yani. Dostlar bir nefes alsak, iki de bir dakika bir yazmasanız var ya hiçbir sıkıntı <laughs> kalmayacak da. Her on saniyede bir yazan var. Yani. Hayır bitecek mi bu yazmaların arkası diye bakacağım da. Bitmiyor. Durmuyor daha doğrusu yazışmalar. Ayaz Tunç bak yakaladınız yayını. Yani düşünsenize bir dakika içinde en azından yüz kişi yazıyor. Şimdi biz bu kadar kişiye bağlayamayız, yani yetiştiremeyiz. Hani birazcık bekleseler sıkıntı yok ama bazıları çok yazarak maalesef diğerlerinin hakkını, hukukunu çiğniyor. Yani birazcık susunca da canlı yayındaki kişi sayısı birden pat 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 aşağı düşüyor. Yorum yoksa canlı yayında yok mantığında hareket ediyorlar. Miray ve Melih. Enteresan. Miray ve Melih. Maalesef burada kafalar başka tarafa yönlenmiş ve bundan dolayı da birazcık ee, istediğimiz gibi değil de farklı yöne kaydı. Yani işin içindeki kişi sevgi karşılıklı değil başka taraflara gittiği gibi geliyor. Maalesef böyle bir durum. Gülüz doğru söylüyorsun da ben ona dikkat ediyorum ya. Aynı kişiye bir daha bakmamaya çalışıyorum.
İnşallah gidersin Bengusu Çanakkale'ye. Şimdi onu da bana sorma. Yani bir yere gideceğinizle ilgili soruları. Yani korona var. Koronadan dolayı biz ne olacağını bilmiyoruz ama öngörüler işte bayrama yetişeceği, yani Nisan'ın sonu biraz normale yavaş yavaş döneceği, aşağı ineceği, Mayıs'ın sonu tam manada biteceği, Haziran'ın ortası gibi de insanların normal yaşantısına döneceği gözüküyor. Tabii Allah bilir. İnşallah da yarın düzelir bu nalet e, sıkıntı ama zor gözüküyor maalesef. Değil mi? Vallahi yazıyorlar. O yüzden de gözümüz artık kafam gitti yazan kişilere. Dakikada yaklaşık yüz kişi yazıyor arkadaşlar. Yani nasıl ben bakayım bu kadar kişiye? Yani burada bizim elimizden geldiğince bakmaya çalıştığımız kişiler var. Değil mi? Evet Zehra. Aynı soruyu çok soruyorsun Zehra. Aynı kişiler rica ediyoruz ama bir kişi dört defa, beş defa, altı defa yazması olmuyor mu? Zehra evet dönecek sana. Dönüşünden bahsediyorum maalesef. Evet yani zor olacak ama olacak yani. Kübra'ya bakalım. Kübra. Büyük harflerle Kübra. Kübra biraz zor ya. Bir boş beklenti ve olmayacağını bile bile mücadele eden bir kadın var. O yüzden Kübra eğer bir temennimiz varsa biraz zor. Maalesef. İnşallah kazanırsın Leyla Şengül. Yani bunu ben de isterim. Ömer, yirmi üç yıllık eşinizle barışacak mısınız? Bakalım. Evet, e, böyle bir beş altı ay sonra bir barışma veya buna benzer bir durumdan bahsediyor. Umran. Umran, sana aileden, tanıdığın yakınlarından olgun bir kadının maddi desteğiyle sen ekonomik olarak biraz rahatlayacaksın. İş konusundan bahsetmiyor. Lola Milo. E, aklındaki bir kişi varsa onunla olmayacak. Hayatınıza yeni biri girecek ve ona karşı sevgi muhabbeti olacak ve bir düzen kuracaksınız Lola Milo. Size gözüken o.
Moonlight. Ay ışığı. Çok güzel çıktı ya. Duygusal anlamda gerçekten temiz duygularla bir insan sevmesi ve iki tarafın birbirini sevmesi çıktı. İnanılmaz güzel. Güliz sana baktık ya Güliz. Yeni birinin gireceğinden bahsettik Güliz Abak. Kıbrıs'taki arkadaş. Sana öyle çıkmıştı, hatırlıyorum ben. Baktık sana. Ceren sana bakalım. Ceren, ilişkide ihanet yoksa, biri birini aldatmıyorsa ve problem yoksa ilişki çok güzel. Ama biri yanlış yaptığını biliyor, hissediyor veya geçmişten böyle bir şeyden kaynaklı sıkıntı olduğunu düşünüyorsan bu işin sonundan hayır gelmeyeceğinden bahsediyor. Güliz, ben sana baktım. E, hatta yorumu da yaptım. Çok güzel çıkmıştı. Videoyu tekrar izlersen başlarda olmuştu sen. Ben hatırlıyorum, sana baktım ben. yirmi dakikadır bakıyoruz. iki üç dakikada muhabbet ettiğimizi düşünürsek on yedi dakikadır. Yurdagül Hanım. Yurdagül Hanım, eğer e, ilişki konusunda kafadaki kişi değil de başka tarafa bakarsan doğru kişiyi bulacaksın. Burada bak ellerini bağdaş kurmuş biri geliyor ama sanki aklı başka yerde. Aklınızdaki kişi değil de başka tarafa düşünürseniz çok çok güzel olacak. Görünen o sizde. Hülya Karataş. Hülya Hanım, birisinin psikolojinizi çok bozmuş ya. Canınızı çok sıkmış. İlişki konusunda eğer işin içinde üçüncü bir kişi olmazsa ilerisi çok çok güzel olacakmış. Hakikaten. Ama seni biri üzmüş, öyle diyelim. Dostlar, ben müsaade istesem olmaz mı ya? yirmi dakikadır bakıyoruz. Yasemin merhaba. Bugün de bakmayalım Yasemin, ne olmuş yani? Vallahi Çelya işte biz de öyleyiz. Momocan, görüyorum seni de yani e, sen de beni görüyorsun yani. Son e, yazılan mesajları görünce hani ne kadar mesajın geldiğini gördüğün için yani beni idare etmeniz lazım bu konularda. Hani bakabildiğimiz kadar bakıyoruz. Eyvallah, sağ ol Yasemin. Evet dostlar, ben müsaadenizi isteyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çok özel sorunları veya problemleri olanlar varsa da WhatsApp'tan ulaşabilirler. Zaten numaramı herkes biliyor. Profilde var. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.